Değerli dostlar, Atadam kanalına hoş geldiniz. 8. hafta görevleri ve son görev olan geri alışlarla devam edeceğiz. Dust 2'yi yapmayacağım çünkü rekabetçi Dust 2 oynarken round kazan FPS'im düştüğü için alamıyorum kaydını. Dust 2 zaten rekabetçi oynarken round kazanmanız lazım. Kolay bir görev. O yüzden biz geri alışlardan devam edelim bakalım. Başlayalım bakalım bir işte. Edo kartı hala gelmedi. İnşallah gelirse basacağız. Hala vermiyor Edo'yu ya. Allah aşkına şu Edo'yu ver artık ya. Oo, karbon attı herif. Hı? Beni mi öldüreceksin?
Aha Edo geldi. Hele şükür Edo. Aldık Edo'yu abi. Bak şimdi Edo kartı seç kısmına bak. Yükselecek orası. Gördüğün gibi yükseldi. Birazcık pingim var ama olsun. Pingim de olsa vurabiliyoruz. Aha yine mi Edo? Çok iyi abi. Çok iyi. İkinci defa Edo'yu verdi. 2 oldu. Çok güzel. Aman aman ölmeyelim.
Come on.
I have got ping. Ping var ya. Neyse, Edo kartını görmüş oldunuz en azından. O görevi göstermiş olabildik sizlere.
Come on.
Sinsi bir yılan gibi ha.
Why, man? Why? Why did this?
Evet değerli dostlar. Bu görev de bu şekildeydi. Bitti herhalde.
Go for all.
Şimdi 8. haftanın yıldızlarını alalım. 6 tane yıldız verecek. Buradan bir disconnect çekelim. 6 yıldızımız oldu. Hemen gelip şuradan kasamızı stoklayalım. Ödülü al diyelim. Yıldızları harcadık. 8. haftanın görevleri de bu şekildeydi. 8. haftanın görevleri bu şekildeydi değerli dostlar. 9. hafta tanıtım videomuzu, yeni gelecek olan görevleri en kısa zamanda yayınlayacağım. Bulduktan hemen sonra yayınlayacağım. Çünkü hafta hafta güncelleniyor 9. haftanın şeyleri. 1-2 gün içerisinde 9. haftanın da görevlerini sizlerle paylaşmış olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. 9. haftanın görevlerinde görüşmek dileğiyle.